Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan karizmasıyla birçok kendisine hayran bırakmış dizi oyuncu İbrahim Çelikoğlu'dan yeni görüntüler geldi. Anları tarafından yapılan bu görüntüleri ben de öz kendi videomda düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendiyseniz bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.